Bir alışkanlığı değiştirmek için yirmi bir gün gerekli diyebiliyoruz. Ama yapılan sonra araştırmalar bu sürenin bir hayli uzun olduğunu ortaya çıkardı. Yani alışkanlıklardan vazgeçmek için yirmi bir gün yeterli değil. Peki bunun için ne kadarlık bir zamana ihtiyaç var? Yanıt haberimizde.
Uzun vadeli planlarım olur.
Beslenme düzenimi değiştirmek istiyorum. Sosyal medyada geçirdiğim vakti azaltmak istiyorum.
Sigarayı bırakmak çok uzun sürdü. Çeşitli denemelerden sonra yaklaşık bir üç ay sürdü.
Zaman zaman yeni hedefler belirliyor, planlar yapıyoruz. Kimi sigarayı bırakmayı düşünüyor, kimi sağlıklı beslenmek istiyor. Ancak yeni bir düzeni benimsemek ya da bir alışkanlıktan kurtulmak o kadar basit olmayabilir.
Alışkanlığı oturtması iki üç ay alıyor.
Belli bir alışkanlığın bırakılması ciddi anlamda sıkıntı. Aklına geliyor çünkü aklına geldikçe yapmaya çalışıyorsun.
Zihnimizin bir davranışı alışkanlık olarak kabul etmesi için yirmi bir güne ihtiyaç olduğu söyleniyordu ama o süre daha fazlaymış. Yapılan araştırma bir alışkanlığın gerçekten edinilmesinin ortalama elli dokuz altmış altı gün sürdüğünü, hatta bu sürenin üç yüz otuz beş güne kadar uzayabildiğini söylüyor.
Tamamen insan psikolojisiyle alakalı herhalde. Sevdiğin bir şeyi ya da sana iyi geldiğini düşündüğün bir şeyi bırakmak herhalde bir mücadele gerektiriyor.
Healthcare dergisinde yayımlandı o araştırma.
Yeni bir alışkanlığın edinmesi çok uzun bir süre. Alışkanlıklardan kolay kopamıyoruz. Hazır olmakla ilgili bir şey bence o.
Yani alışkanlıklardan vazgeçmek için yirmi bir gün yetmiyor.
Bu alışkanlık bir insan da olabilir. Bir insana çok alıştıysan bence iki ay gibi bir süre daha makul.